Senin köpeğinle benzer özellikleri neler?
E, benzer özelliklerim aslında kafa yapımız aynı.
Vallahi.
Evet, çünkü e, Pekinezlerin, Pekinez'i ben mesela kafasını ellediğimde gerçekten şöyle ellediğimde aynen şu vaziyet bir kafası yani benimki gibi.
<laughs>
<laughs> Şöyle bir özelliği var. Bir de e, daha ben mesela ödül var, böyle ödül mamaları var.
Hı.
Daha ben ö demeden yani devamını
De <laughs>
yani istiyor. Daha ödül demeden ö dedim. Atlıyor üstüme yani, anladın mı? Bizden daha çabuk hissediyor. Bir de ben bunu nereden biliyorum biliyor musun Demet? Çünkü bir sürü depremler yaşadık değil mi?
Hmm, aynen.
Kurtarıcılar kimlerdi?
Köpekler.
Hayvan dostu. İşte hayvanlar. O yüzden
Aynen. Rehber köpekler var. e, Akutta görevli köpekler var.
evet. Aynen.
E, Poliste köpekler var.
Var.
Her yerde çalışan güvenlik köpekler var.
Narkotikler de var. Tabii her yerde var.
Her yerde var. O yüzden köpek alırken lütfen e, onun ırkına siz uygunsanız o ırkı tam e, okuyun. O ırkın özelliklerine eğer hitap edebiliyorsanız, eviniz, yaşam şekliniz o ırka uygunsa o arkadaşı edinin. Eğer o ırka uygun değilse Sibirya kurdu örneği gibi e, gerek yok.
Evet.
Sibirya kurdunun senin e, yetmiş metrekare evinde ne işi var?
Evet.
Yazık, o günah, o köpeğe günah yani.
Aynen. Vallahi günah.
Peki çapkınlık e, huyları var mı seninkinin?
Kim bu? Evet, erkek.
E, Var mı?
Şey aslında e, erkek, e, mes erkek. E, tabii ki şey bir de kısırlaştırma şey dönemleri bazen oluyor onların.
Hı hı
Şimdi gerçekten ben e, evde mesela e, kısırlaştırmasam zaten daha önce kısırlaştırmamıştım, sonra kısırlaştırdım. Şimdi evde e, sürekli bir koku olur. Yani sen bilirsin.
hı.
Onların işte spermlerinden bir koku olur. O yüzden mesela Messi kısırlaştırdım. Ee, diğer köpeklerimi de kısırlaştırdım. Çünkü eğer ben onların e, biliyorsun köpekler on tane doğurur, sekiz tane doğurur.
Doğru.
Ben mesela bunların önünü alamam. Kendime e, güvenmediğim için kısırlaştırdım. Bazıları kendine güvenebilir.
Doğru.
Çiftliği olur, büyük çiftliği olur. Tamam, çiftleşirler, sekiz tane, on tane doğurur. Bazı arkadaşları alır falan filan. Benimkiler hepsi kısırlı.
Ne güzel.
Kısırlaştırdım evet.
İyi yaptın.
Çünkü e, ben onların günahına girmeyeyim. Bir de ben zaten üç tane sene bakabiliyorsam kendi bütçeme göre yani şeyime göre hareket ediyorum. O yüzden kısırlı benimki.
Peki zorlandığın şeyler oluyor mu? Köpekle seyahatte mesela, yani seyahatlerde zorlandığın bir şey oluyor mu?
Aslında ben hep arabayla gelip gidiyorum. Hani hep arabayla, evet.
Ha, büyük konfor. O büyük konfor.
Evet. Ben arabayla getirip götürüyorum. İşte Muğla'da yaşıyorum. İstanbul'a geldiğimde hep Mes'le biz birlikte gider geliriz. Diğer köpeklerin biri akbaş, biri de av köpeği. Zaten büyük bahçede, evet büyük bahçede bu akbaşlarında ve de av köpeklerinde bütün ırklarını araştırmışım bunlar.
Çiftlikteler ama. O çok güzel.
Bunların mesela günde gerçekten böyle iki üç kilometre koşması lazım. Yani köpeklerin koşması lazım.
Tabii tabii tabii.
Eğer kapalı bir yerde bir Apartman dairesinde olursa o köpeğe hakarettir bu. Bunu yanlış anlamayın. Bu benim kendi, kendi fikrimdir, ben söylüyorum. O yüzden köpeğe olmaz da, da, yani yirmi metrekarelik bir evin içinde nasıl koşacak?
Doğru.
O yüzden o av köpeğin ve akbaş köpeğin sürekli koşar. Meste peşlerine bıdır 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 koşar zaten. Aynen.
<laughs> Çok tatlı bir köpek ya.
Evet.
O Messin de senin e, böyle yaşadığın çok komik e, hikaye var mı aklına gelen?
He ya aslında aslında e, şöyle e, benim çok hoşuma gidiyor.
<laughs>
Benim hoşuma da gidiyor aslında. Şimdi ben e, uyurken e, Pekines köpekler e, Çin köpeği olduğu için, ırklarını hep araştırdığım için Çin İmparatorluğu zamanında e, savaş döneminde bu Pekinezler eşleri dışarı çıkmasın diye şey, kadın eşler dışarı çıkmasın diye erkekler savaşa gittikleri için onlar kapıda nöbet tutarlarmış eşlerini.
Hı. Hı.
Evet, böyle bir özellikleri var.
Ha.
O yüzden bu Pekinez köpeği Mes, ben uyurken önce bir gelir bakar bana.
Aa, bilmiyordum bunu.
Ben uyuyorsam hemen benim uyuduğumu görüp sonra ayak ucumda yatar.
Ha.
Ben fazla uyursam, fazla uyursam gelip muhakkak şuralarımda bir öpmeye başlar.
<laughs>
Öpmeye başlar, sonra şöyle hareketler yapar. Ya aslında o diyor ki çok uyudun, e ben de canlıyım diyor.
Ne?
Ben bu eve çiş yapmıyorum, kaka yapmıyorum.
Ne?
Sen de bir zahmet kalk, beni bir tuvalete götür. Ya da bir kapıyı aç, ben bir çişe gideyim. Evet, o çok hoşuma gidiyor biliyor musun? O aslında beni e, eğitiyor.
Evet.
O beni eğitiyor.
Ah, o, o sana çok şey.
Çünkü o bana diyor ki sen on saattir uyuyorsun, yani ben prostat mı olayım?
Ee, Acı <laughs> acaba
Yani ben şişip öleyim mi yani? Böyle bir e, şey hoşuma gidiyor benim.
ama uyandırma şekli çok güzelmiş hayır ya.
Evet. Vallahi buraya böyle el pet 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 diye atıyor.
<laughs> Öperek uyandırıyor ya.
Evet. Evet. Evet.
Süper. Vallahi bize e, yani kanalıma öncelikle destek verdiğin için ve hayvanseverliğin için tekrar teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
E, oyun çok güzeldi arkadaşlar. E, mükemmel bir oyun izledim bugün. Gerçekten arkadaşım olduğu için söylemiyorum. Birçok oyuna davetliyim. Birçok oyuncu arkadaşım var. Birçoğunun tiyatro oyununu da beğenmediğim zaman nacizane ben hani söylüyorum ama bu oyunu gerçekten çok beğendim. doksan dokuzuncu oyun da yüzüncü oyun.
Yarın yüz. Evet.
Bu oyun nasıl oluştu? Bir de onu anlat bize. Yani bu, bu fikir yazdı Eray, geldi sana mı oldu?
Evet. Evet.
Nasıl oldu oyun?
Şimdi şöyle bir şey oldu. İyi kötü çirkin oyunu aslında iyi kötü. Çirkin yoktu.
<laughs>
O oyunda da çirkin. Bir çirkin bulalım, bir çirkin bulalım.
Olabilir.
Benim Erdem Baş'la o, o oyunun içinde Erdem arkadaşımız. O da bana Ee, işte bu, bu oyunu da teklifte bulundu.
Hı.
Eray zaten Erdem'den dolayı tanıştık.
Hmm.
Bu oyunun bir çirkin olması lazım. Bu çirkin karakteri sen oynar mısın? Dedim hay hay niye oynamayayım?
<laughs>
Çünkü ben Eray'ı da görünce Eray gerçekten çok iyi bir yazar. Hani hem seksenlerde de yazarlık yapıyor. E, Hakan Bulut keza o da öyle.
Hmm. Öyle.
Yani çok sıcak bir ortamımız var. Sen de gördün.
Evet.
İyi kötü çirkin oyunu gerçekten tuttu ve devam edip gidiyoruz.
Çok çok. Ve, ve seyirciler de öyle. O kadar çok hem interaktif bir oyun hem de o kadar rahat oynuyorlar ki arkadaşım. Yani sanki salonda kendi aralarında oynuyorlar. Muhteşem bir sinerjileri var e, kendi aralarında. Ve oyun hani böyle yıllar boyu gidecek oyunlardan biri. Çünkü aslında birazcık da siyasi yaklaşımları ve durumu da anlatan bir oyun ama çok e, güzel bir çizgide bırakılmış. Bu çizgide bırakılması da çok güzel.
Tatlı, hicivli bir şekilde falan biz anımsatıyoruz bu oyunu aslında.
Evet, e, yani yolunuz açık olsun ve çok da güzel bir oyun.
Evet. Teşekkür ederim.
Lütfen oyunu izleyin. İyi kötü çirkin. E, takip ederseniz mutlaka bilet de bulursunuz.
Evet.
Tavsiye ediyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, çok da fazla vaktini almayacağız. Şöyle on dakikalık.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim Demet.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bay bay.
Eyvallah.